Evet, Ali Sedat Bey'i sadece alkışlarla uğurlamıyoruz. Bugün kazanana da bir armağanım var. Bu bölümde kazananın zaten büyük armağanlar e, kazanacağını biliyoruz ama bakın efendim, elimde sevgili Rüştü Erata'nın biraz önce Türkiye'nin en iyi spikerlerinden biri ama en yeni yazarlarından biri demiştim. Sachmalama Türkçe de Neymiş diye bir kitap. Karma İngilizce bir dille konuşmaya başladığımız, garip bir dille konuşmaya başladığımız bir ortamda Türkçe yanlışlarını ortaya koyan, aynı zamanda çok çarpıcı örnekler veren çok hoş bir kitap. Aynı e, tarz yazıları Nokta dergisinde de sürdürüyor, beraberce Nokta'da da yazıyor sevgili Rüştü Erata ile birlikte. Bu kitabı ikinize birden armağan etmek istiyorum. E, Türkçenin daha sağlıklı, daha e, güncel örneklerini daha a, nitelikli biçimde kullanmanız dileğiyle diyorum. Kategori ama ondan önce benim Rüştü Bey'e sorum var. Rüştü Beyciğim, bu kitap yeni çıktı değil mi? Sachmalama.
Evet, iki hafta ancak oluyor da.
İki hafta ancak oldu.
Evet.
Ee, yine sadece e, bir takım bu tarz kitaplarda özellikle dil yanlışları ağırlıklı olarak ele alınıyor. Siz ayrıca metinlere de değindiniz değil mi?
Ee, daha toplam yaklaştım olaya. Türkçenin o engin varlığı gözden ırak tutulmaya çalışılıyor.
Başladı.
Ee, onu bir defa açmaya çabaladım. Türkçe kullanımıyla e, İngilizce kullanımının arasında niçin seçim yapmak gerektiğini, o seçimin niçin Türkçeden yana olması gerektiğine ilişkin kanıtlarla, kaynaklarla ve başka ülkelerin deneyimleriyle, e, örneklerle e, bir yanıt aramaya çalışıyorum.
Hı hı.
Sorunu ortaya koymaya çabalıyorum. Çözüm çoğunlukla satır aralarında zaten var.
Evet. Sözlük türetmenin özellikle son dönemde azalması, bilim ve teknoloji dilinde birazcık galiba bu türetme konusunda geri kalmamız da e, yabancı sözlükleri özentiyle kullanmanın ötesinde kimi yerlerde, kimi bilim dallarında, alt e, disiplinlerde bir zorunluluk haline getiriyor galiba. Öyle mi?
Ne yazık ki bakınız iki e, şey bizim elimizi kolumuzu bağladı. seksen üçte bir devlet dairesine dönüştürülen Türk Dil Kurumu, Atatürk'ün kalıtına aykırı hareket ederek devlet dairesine dönüştürülen Türk Dil Kurumu seksen üç öncesinde yüzü aşkın terim sözlüğü, e, kılavuzu hazırlamıştı.
Değil mi? Evet. Hazırlamıştım.
Şimdilerde öyle bir şey yok. İkincisi de yabancı dille öğretim gibi inanılmaz bir aymazlığı, Gana, Nijerya vesaire gibi eski sömürge ya da sömürgeleşmiş Afrika ülkeleriyle birlikte biz yapıyoruz. Fransızın, Alman'ın, İtalyan'ın aklı çalışmıyor demek ki.
Ama sanıyorum kitabınız bu konuda yazılmış başvuru kaynaklarından biri olur. İçerik olarak da.
Umarım öyle olur.
Sadece kaybedene ve kazanana vermedik. Onun dışındakiler de lütfen satın alsınlar yani. Kitabı. Değil mi?